Herkese selamlar. Bugün kısaca görme noktası ve burayı tutan hastalıklardan bahsetmek istiyorum. Görme noktası gözümüzün arkasında, dibinde, en merkezde, şu resimde gördüğünüz gibi şu en merkezde yer alan bölgedir ve bizim net görmemizi, merkezi görmemizi, santrali görmemizi, yani baktığımız yeri görmemizi sağlayan e, alandır. Sinir hücrelerinden oluşmaktadır. Son derece hassastır. Burayı tutan hastalıklar dolayısıyla ciddi anlamda hayat konforunu bozan, görmeyi azaltan, bulanıklaştıran, hatta çoğu zaman merkezi görmemizi engelleyen problemler yaratırlar ve gecikildiği takdirde bunlar maalesef kalıcı bir hale gelmektedir. En başta sarı nokta hastalığı, bunun dışında diyabet, diyabetik retinopati, görme noktasında dejenerasyon yapabilir, ödem yapabilir, kanamalar yapabilir. Yine retina damarlarında tıkanıklıklar, bu bölgede kanama ve ödem yapabilir. Görme noktası deliği, yani makula deliği denen durum yine santral görmemizi bozabilir. Ayrıca görme noktasının yüzeyinde epiretinal membran dediğimiz bir zar gelişebilir ve bu da oranın konfigürasyonunu bozarak görme kalitesini çok çok düşürebilir. Dolayısıyla bu tarz durumlarda muhakkak çok yakın takip ve hızlı kararlar verilerek tedavi edilmek gerekir. Herkese sağlıklı bir gün dilerim.